Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars'taki şöyle gizemlere bakacağız. İlk önce Shelly'e bakacağız. Bakalım. Shelly şöyle. Shelly yakından fazla vur, vuran, vuran bir ka- karakter. Ama uzaktan az vuruyor. Ve aslında ve aslında Clash Royale'de Shelly'e benzer bir kart da var. Avcı. Clash Royale oynayanlar bilir. Avcı diye bir kart vardır. Hatta e, Clash Royale'e girip avcıyı iz, avcıyı avcı avcıdan bilgi kısmına girebilirsiniz. Sonra sonra bakarsa bakalım. E, Bo. Bak Bo. Evet. Bakın Bo. Bo. Büyülü okçu. Gördüğünüz gibi. Oyunda tek erkek okçu, büyülü okçu. Ve Bo'ya bakarsanız B büyülü O okçu.
Bu.
Gördüğünüz gibi. Bo'nun bu gördüğünüz gibi. Ve Jessie'nin aksesuarı vardı. Yayın yayın namluydu galiba. Eğer yayın namluyu kullanırsanız e, Jessie'nin tareti, Jessie'nin tareti daha hızlı, daha hızlı, çok hızlı vuruyor. Ve çok hızlı vuran bir kart var. O da X Y'yi. Kardeşim de şu an yedinci arenada bu arada. sekizinci arenaya çıkmaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi X Y'yi.
Bir.
Yani X Y'yi yani bak gördüğünüz gibi aksesuar bastığınızda. Sonra bir de e, bakalım bakalım.
S.
Yok sekiz. El Primo.
Mo.
Evet. Belki bunu biliyorsunuzdur. El Primo.
Benim.
El Primo atlıyor. El Primo atlıyor. Herkes bilir. El Primo atlar.
Evet, böyle atlar. Sıpala katlar. Uçala katlar.
Gördüğünüz gibi.
O böyle.
Şşş, bir sus bir sus. İşte El Primo atlar. Ve El ve Mega Şövalye de var. Mega Şövalye de atlıyor. Hatta Mega Şövalye ile El Primo öyle